Kanalını Tesla mı ele geçirmiş? Ne oluyor ya? Şaka mı bu? Ah! Bu ne ya? Ah! Bir dakika, hemen kepengi acil açmam lazım. Kepenk açılmıştır. Bak yine burası. Hamile mamile dinlemeyeceğim. İki tane vuracağım şu kadına. Her gün gelip benim yeşil green screen'imi bozuyor ya. Yeter artık ya. Yeter artık. Dayanamıyorum. Kendimi tutamıyorum ya. Arayın mor çatıyı. Önden arayın. Önden gelsin kardeşim. Yeter artık ya. Dayanamıyorum ya. Evet, Pinti Panda'nın kanalı Tesla TV olmuş ya. Nasıl yani? Videolarını da silmişler mi adamın? Obo. What the fuck?
To enable renewables, especially wind and solar. And in fact, the limiting factor for us right now is cell production. So we need to both internally get the Tesla internal battery cells produced, as well as increase supply from suppliers.
Bir dakika, satmış olma ihtimali nedir? Satmış olabilir. Geçenlerde Mete'nin bok çukuru sattı mesela. Mete'nin bok çukuru sattı. Bir sabah bu uyandınız. Çinli birileri video atıyor amına koyayım. Siz Jahrein'le ilgili videolar atan bir kanal diye takip ediyordunuz. Mete'nin bok çukuru satıldı. Yok satmaz, izlenmeleri yüksekti. Lan nereye yüksekti? 1 milyonluk kanal için düşüktü şimdi yani. Ha, Twitter'dan çalındığını söyledi. Bunu düzeltir ya. Arkadaşlar, Pinti Panda bende bloklu. Ben onun tweetlerini göremiyorum da. Abi Google'dan tanıdığı vardır canım. Panda'nın onu alır ya. Daha işte silinen videolar geri döner mi? Aslında yani koskoca Google bence geri döner. Döner ya. Bir yol olmaz buradan chat, gerilmeyin. Bir yol olmaz buradan. Abi o gün benim donate atma amacım Twitter'da sana laf atan paylaşanları göstermekti. Sadece bir tweet.